öğretmen sağ elinde sarımsak, sol elinde soğan dedirte dedirte öğretti sağını solunu. Ben biliyorum artık anne, sağın neresi, solun neresi. Ağrıyan yanımın neresi olduğunu şimdi iyi biliyorum anne. Ama geçen geldiğimde şuram acıyor. Şuram işte demiştim de bir türlü söyleyememiştim ya acıyan yanım anne. Bak şimdi söylüyorum şu mı işte? Sol yanım çok acıyor anne. Hem de her gün acıyor anne. Her gün. Dün sabah annesi Ayşe'nin saçlarını örmüştü. Elinden tutup okula getirdi. Yakası da danterdi. Zil çalınca öptü. Haydi yavrum sınıfa dedi. Ben de ağladım. Ağladım hiç de utanmadım. Öğretmen ne oldu dedi. ...çok acıyor dedi. Yalan söyledim anne. Dedim... ...acımıyordu ama... ...sok yanım çok acıyordu anne. Bugün ben de... ...saçı kırılsın istedim. Babam ördü ama... ...onunki gibi olmadı. Ben de yaka istedim. Babam... ...ben bilmem ki kızım dedi. E bari okula sen götür dedim. Kızım... ...iş dedi. Ben de bana ne dedim. Ağladım kızı. istedi baba. Sustu baba. Okula giderken yine ağladı anne. Ha bir de sol yanım yine çok acıdı anne. Herkesin çorapları bembeyaz. Benimkiler gri gibi. Zeynep annem beyazlara renkli çamaşır katmadan yıkıyormuş dedi. Babam Babam çamaşır yıkamasını bilmiyor anne. Of baba. Her gün domates peynir koyuyor beslenme. Üzülmesin diye söylemiyorum ama... ...arkadaşlarım her gün kurabiye börek pasta getiriyor. Biliyorum babam pasta yapmasını bilmez anne. Hava Ben gideyim anne. Babam bilmiyor kaçıp kaçıp sana geldiğini. Duyarsa kızmaz ama çok üzülür biliyorum. Kim bozuyor toprağını? Çiçeklerini kim koparıyor? İzin verme anne. Ne olur toprağına el sürdürme. Eve gidince aklıma geliyor. Bir de bunun için ağlıyorum anne. Bak, kavanoz yanımda. Toprağından bir avuç daha alayım. Biliyor musun anne? Her girişimde aldığım topraklarını şu kavanozda belirliyorum. Üzerine de resmini yapıştırıp başucuma koydum. Her sabah onu ödüyor, kokluyor. Kimseye söylemem anne. Bazen de konuşuyorum onunla. Ne yapayım, seni çok özlüyorum anne. Kal unutma Öğretmen yarın... anne anneye anladığında yazı yazacaksınız dedi. Ben babama yazdıracağım. Öğretmen anlarsa çok kızar ama, bana ne? Kız kız. Ben seni hiç görmedim ki. Neyi? Nasıl anlatacağım anne? Senin kadın geçince sol yanım acıyor anne. Hiçbir şey yutamıyorum. Bazen de dayanamayıp ağlıyorum. Çağda da böyle yazamam yani. Ben gidiyorum anne. Toprağını öpeyim. Sen de rüyama gel. Değil ama mutlaka gelen. Sen rüyama gelmeyince sol yanımın acısıyla uyanıyorum anne. Sol yanım çok acıyor anne. Seni çok özledim. Çok anne.